Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir diyet kek tarifim olacak. Kahvaltı keki. Ben kendim diyet yapıyorum şu anda ve bunu kahvaltı için hazırlıyorum. Ee, hemen böyle oldukça da az bir malzemesi var. Hemen yapımına başlayalım. üç adet orta boy kabağımız var. Kabaklarımızın kabuklarını soyduktan sonra güzelce rendeliyoruz. Daha sonra iyice suyunu, hiç su bırakmayacağız arkadaşlar. İyice suyunu sıkarak başka bir kabın içerisinde alıyoruz. Dediğim gibi oldukça bir az malzeme listesi var. Bu aşamada fırınımızı da açabiliriz. Fırınımızı yüz yetmiş beş derecede açalım. Evet, şöyle suyunu iyice sıka, sıktığımız kabaklarımızın üzerine üç adet yumurta, e, dolu dolu üç kaşık sürülebilir peynir, krem peynir olabilir, labne peynir olabilir. İri kıyılmış ceviz, karabiber, nane ve kırmızı pul biber, tuz ekliyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Üzerine de yulafımızı ekliyoruz. Un yok içerisinde. Evet, bildiğiniz gibi artık kanalımda diyet tariflerim de var. E, diyet tarifler bölümünden diğer diyet tariflerimi e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kıvamı bu şekilde. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Biraz iç harcına susam ve çörek otu ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Şimdi dikdörtgen bir kap kullandım ben ama sizin elinizde ne var onu bilemiyorum. E, kalıbınızın küçük olmasına dikkat edin. Çünkü e, harcımız çok fazla büyük değil. Güzelce yağladıktan sonra biraz susam serptim ben kalıbıma. Tereyağla yağladım. Biraz da susam serptim ve harcımı içerisine döküyorum. Kal-, dikdörtgen kalıpta yapabilirsiniz. Minik yuvarlak bir tepside yapabilirsiniz. Ee, nasıl elinizde nasıl bir e, aparat olduğunu bilemiyorum. Ona göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma şimdi hemen gönderiyorum. Pişmesi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İlk önce yüz seksen derece. Şimdi kekimiz pişti arkadaşlar. Şimdi kabaklı olduğu için içerisi böyle kupkuru olmayacak ama yaş da olmayacak. Yani biraz, e, biraz böyle hafif ıslakımsı olacak kekin içerisi. Ama ben, e, bir saat pişirdim arkadaşlar. yüz seksen dereceli fırında Ee, kekimin üzeri pembeleştikten sonra derecemi indirdim yüz altmış dereceye. Yaklaşık bir saat kabağımı pişirdim. Çünkü e, kabak oldukça sulanan bir şey ve iyice çeke çeke pişsin diye. Muhteşem bir lezzet oldu. Oldukça diyet yapan da yapmayanın da çok sevebileceği bir lezzet. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten diyet bir tarif. E, normal herkes de çok rahatlıkla yiyebilir. Kekimiz bu şekilde. Şimdi dilimleyip ben sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Videomun alt kısmına malzeme listemi yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet. İç dilim, e, içim, kekimin iç hali bu şekilde. Çok lezzetli, yumuşacık bir kek oldu. Ee, beni videomu izleyenden, izleyen herkesten yorum ve beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.